Diliyorum. <clears throat> Bugün az önce Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan bize gelen bilgiyi sizle paylaşmak istiyorum. Malum son zamanlarda hep elektrik kesintisi, e, hava muhalefeti dolayısıyla hep olumsuz işleri olumluya çevirmek için canlı yayınlar yaptık. Bugün de şu an sizlere bizim seçim beyannamemizde olmazsa olmaz Topağaç İlhanlar arasındaki adamızın ulaşımını, deniz ulaşımını yarım saate düşürecek projemiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Bizler yaklaşık beş aydan beri Topağaç Limanı'nın belediyemize tahsis, tahsis için uğraşıyorduk. Bununla ilgili Tarım Bakanlığı'ndan Genel Müdür nezdinde yapmış olduğumuz müracaat çok şükür olumlu karşılanmış ve Tarım Bakanlığı'nın, Tarım Orman Bakanlığı'nın bizlere Topağaç mahallemizdeki limanı feribot iskelesi yapmak için gerekli izni vermiş durumda. Tabii bizler bu iş için uğraşan Tarım İl Müdürü Sayın Kurtuluş Bey'e, e, Tarım ve Orman Bakanımıza, Bakan Yardımcılarımıza, Genel Müdürümüze ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bizler inşallah hemen yarın Büyükşehir'in Ulaştırma, Koordinasyon ve Etüt Daire Başkanlığı'ndan konuşup İlhanlar Limanı'nda ve Topağaç Limanımızdaki feribot seferlerinin başlaması için gerekli olan altyapıyı yapacağız. Tahminen Mart ayında seferlere başlayacağız. Artık adamızdan Erdek'te, Bandırma'da, Balıkesir'de ilimize gitmek iki buçuk üç saati yarım saat deniz yolculuğuna düşüreceğiz. Bunun için gerekli altyapı çalışmalarımızı yapmış bulunmaktayız. Saraylar, Çınarlı Saraylar, Gündoğdu, ve Topağaç Asmalı mahalle, mahallelerimizde Topağaç'a rutin minibüs seferleri yapacağız. Gündeki yapmış olduğumuz gemi seferleri daha sonra yapacağımız planlamaya göre sizlere açıklayacağız. İlk aşamada sadece binek araçlar, yani taksi ve pick-up türü araçların geçişine izin vereceğiz. Malum İlhanlardan Erdek'e gidecek olan karayolunda mahalle aralarında, Narlı'da, o bölgede dar e, mahalle aralarında kamyonların şu anda geçmesi uygun değil. Bir müjdeyi de size vereyim. Ee, en son Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın Cumhurbaşkanımızla görüşmesi neticesinde <coughs> özür dilerim, Erdek İlhanlar arası, yani Erdek Düzler ve İlhanlar arasındaki yaklaşık yirmi iki kilometrelik çevre yolunun projesini, bu konuyla ilgili geniş bir briefing dosyasını Sayın Cumhurbaşkanımıza Büyükşehir Belediye Başkanımız vermiş durumda. O yol başlandığı zaman artık tamamıyla kamyondan tırına kadar deniz yolculuğunu yarım saate düşürüp artık adada ulaşımın, adada gelenlerin normal bir ilçe merkezinden şehir merkezine gidecek şekilde yarım saatlik bir zaman dilimine düşüreceğiz. Bu arada Avşa Adası'ndaki vatandaşlarımız da Ekin, şey, Ekinlik diyorum, Yiğitler Limanı'ndan İlhanlar Limanı'na, oradan da hat koyup Avşa'daki yaşayan vatandaşlarımızın da deniz yolculuğunu yarım saate düşüreceğiz. Çok değerli vatandaşlarım, bizler adamızın sıkıntılarını yaklaşık yirmi beş yıldan beri adada yaşıyorum. Bunun on beş yılı siyasetle geçti. Teker teker biliyoruz. Ama bizim için olmazsa olmazı ulaşım. Şimdi ben aynı zamanda Büyükşehir Ulaş-, Ulaşım Komisyon Başkanıyım. Bu hatı kurduktan sonra İlhanlar Erdek arasındaki İlanlardaki vatandaşlarımızdan, minibüsçülerle de konuşacağız. Sağ olsun İlanlar muhtarı bize çok yardımcı oluyor. Büyükşehir'le konuşup o bölgeden de minibüs seferleri yaparak, yani artık sabah altıda kalkmayacağız. Sabah sekizde vatandaşımız buradan motora binecek. Saat dokuzdaki Erdek'te işini ayarlayıp gelecek. İnşallah kısa zamanda e, hat izinlerini de alıp limanları e, müfrede de uydurup istedikleri şekilde yapıp bir an önce seferlere başlayacağız. Bu çok önemli gelişmeyi an itibariyle sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.